Selam arkadaşlarım, ben Irmak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kozmetik alışverişi konuşacağız. Öncelikle ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Son videolarıma gelen ses mekanik geliyor yorumlarını tabii ki dikkate alıyorum ve düzeltmeye çalışıyorum. Şu an bir mikrofon denemesi yapıyorum. Eğer çözümü bulursam ona göre bir işte mikrofon alışverişi vesaire yapmam gerekecek. Şu an kablolu bir mikrofonla çekimi yapıyorum. Eğer başarılı olursa bunun kablosuna geçeceğim. Çünkü kabloluyla çekim yapmak şu an çok zor gerçekten. Neyse, sizleri dikkate aldığımı bilmenizi istiyorum ve e, sorunlara çözüm bulmaya çalışıyorum. Biraz zaman alabilir. Bu konudaki sabrınız için çok teşekkür ederim. Şimdi bugün kozmetik alışverişimden bahsedeceğim size ve e, uygulamalı olarak aldığım şeylerin büyük bir kısmını, hani makyaj e, tarafını biraz daha göstermeye çalışacağım. Yüksek fiyatlı versiyonunu yapmıştık. Burada da uygun fiyatlı ürünleri e, bir araya toparladım. Son dönemde aldığım, son bir iki hafta içinde aldıklarım var. Çok önceden aldığım, göstermeye bir türlü fırsat bulamadığım şeyler var. Beğendiklerim var, beğenmediklerim var. İlk defa deneyeceklerim var. Yani burada ilk izlenim olacaklar var. Bakacağız, hepsini inceleyeceğiz. Poşetim olmadığı için <laughs> gösteremiyorum ama Watsons, Gratis, Rossmann karışık bir e, alışveriş oldu. Öncelikle uygulamalı olarak göstermeyeceklerimden e, bahsedeyim. Eyüp Sabri Tuncer'in diş macununu aldım. Her zaman stoğumda olan e, bir ürün. Bitenler videolarımı takip edenler e, bilirler. En sevdiğim diş macunu bu. Karanfil özlüsünü aldım. En iyi temizleyen, e, ağzı en ferah hissettiren e, bence bu. Ben florürlü diş macunları kullanamıyorum. Klasik florürlü diş macunları benim ağız içimde, dudak içlerimdeki derilerin soyulmasına sebep oluyor. Konforlu hissetmiyorum. O yüzden tercih etmiyorum. Florürsüz diş macunları arasında da en sevdiğim Eyüp Sabri Tuncer'in bu karanfilli versiyonu. Bunun birçok çeşidi çıktı. Nanelisi falan da var. Misvaklı ve karanfilli olan benim en sevdiklerimden. Bundan stoklamak için aldım. Onun dışında sık sık satın aldığım ürünlerden bir tanesi şöyle ikili bir setini buldum. Nascita'nın usturasından aldım. Ben bazen böyle yüzümdeki tüyleri e, jiletliyorum. O zaman böyle makyaj daha güzel duruyor. Bundan bahsettiğimde ya da başkaları bahsettiğinde en çok gelen soru yüzünüzdeki kıllar sertleşmiyor mu, sakala dönüşmüyor mu oluyor. Şöyle söyleyebilirim. Eğer herhangi bir hormonal probleminiz yoksa e, yüzünüzdeki tüylerin kıla dönüşmesine imkan yok. Ben de herhangi bir, hani yıllardır yapıyorum, herhangi bir öyle tüylerimin kıla dönüşmesi vesaire gibi bir şey olmadı. Genelde e, tekli olarak alıyordum. Böyle fırçalı bir setini gördüm. Nascita'nın Rossmann'dan aldım. Nascita'nın fırçalarını çok severim. E, Pro serisinin üç yüz otuz dokuz numarasını bu setin içine koymuşlar. Bir tarafında kaş fırçası, bir tarafında da Yine kaş da doldurabilirsiniz. Eyeliner da çekebilirsiniz. Şu malzemesi çok güzel. Çok şık gözüküyor. Bunu zaten kullanırım. Bu da çift taraflı bir ustura. Bir tarafı daha geniş, bir tarafı da daha küçük. Kaşı şekillendirmek için bu kullanılıyor. Ben kaşlarımı şekillendirmiyorum. Daha çok yüz tüylerimi alıyorum bununla. İsterseniz onunla ilgili de böyle bir e, hani deneme videosu çekebiliriz. Daha önce denediğim, çok sevdiğim, favorim olan bir ürün. Yine Rossmann'dan aldım bunu. For Your Beauty markasının makyaj fırçası temizleme spreyi. Bu çok güzel bir ürün arkadaşlar. Eğer bir makyaj fırçası temizleyicisi almak istiyorsanız kesinlikle buna bakın derim. Burada da göstereyim size. Bakın şu fırçam şu şekilde pis. Ben genellikle fırça temizleme işlemini bununla yapmıyorum ama böyle video çekimi sırasında acil temizlemem gereken durumlarda e, bunu kullanıyorum. Şöyle birkaç fıs bundan sıkıyorum. Bayağı bakın neredeyse tertemiz oldu. Bundan memnunum. Tekrar tekrar alıyorum zaten. Rossmann alışverişim sırasında bir böyle kirpik kıvırıcı gördüm. Aslında benim kirpik kıvırıcıya ihtiyacım yok ama fiyatı çok güzeldi ve enteresan bir başlığı var. Ben MAC'in kirpik kıvırıcısını kullanıyorum ve çok memnunum. Bence en iyi kirpik kıvırıcı o. E, zamanında bir sürü markanınkini kullandım. Bu şöyle bir ürün. Bakın ucunda tarak var, görüyor musunuz? Kirpikleri bu tarakların içine alarak hem ayırıp hem kıvırma vaadi var. Şu şekilde kirpik kıvırıcılar aslında benim hoşuma gidiyor. MAC'inki böyle değil, parmak e, geçirilen bir şey. Değişik buldum ucunu. Bunu aldım. Yanında da iki tane böyle yedek lastiği vardı. Karşılaştırırız hatta, bir tarafı MAC'le kıvırırım, bir tarafı bununla kıvırırım. Bir bakarız performansına. Şöyle de bir koruma şeyi var. Hani açılıp kapamasını önleyen bir e, aplikatörü de var. Ürünün kendisi böyle çok kaliteli gözüküyor. Yani malzemesi çok güzel. Şuradaki demirleri vesaire çok güzel. Hiç böyle tel maşa gibi değil. yetmiş beş liraya göre performansı da yüksekse gerçekten iyi bir ürün yapmışlar diyeceğim. Bunu deneyeceğiz. Şimdilik kenara koyuyorum. Bu yeni bir alışveriş değil. Sephora'nın Self Tanning Drops isimli şu ürününü almıştım. Güneş kreminin içine karıştırarak bir deneyeceğim. Bunu Drunk Elephant markasının şu ürününe muadil olabilir mi acaba diye düşünerek e, almıştım. Cildin daha ışıltılı ve parlak görünmesine yardımcı olan bir ürün diyor. Güneş kremi olarak kullanmayın diyor. Öyle bir güneş koruma özelliği yok diyor. Bronzlaştırıcı damlalar olarak kullanmanız gerekiyor diyor. Beylo markasının güneş kremini alıyorum elime. Birkaç damla şöyle damlatıyorum. Çok da bronz olmayalım. Karıştırıyorum biraz. Güneş kreminin yapısını inceltmiş oldu.
Şimdi burada uyguladığımda herhangi bir bronzluk görmüyorum açıkçası. Bakalım değişecek mi rengi? Bu arada elleri sonradan yıkamanız gerekiyor. Bu böyle biraz zaman geçmesi gerekiyor etkisini göstermesi için. Ben o özelliğini çok sevmedim açıkçası. Hani ne kadar bronzlaştıracak anlayamıyorum ilk anda. Bakın böyle silince herhangi bir şey de geçmiyor. Yani böyle sanki renk vermiyormuş gibi gözüküyor. Size göstermek istiyordum. Hep böyle kenarda bekletiyordum. Bu videoya dedim koyayım artık bahsedeyim. Var mı bu ürünü kullananlar? Ben mi yanlış e, kullandım? Hatta yani birkaç damla daha şöyle alıp uygulayacağım. Denemiş olalım. Yani böyle sürüyorsunuz, herhangi bir renk değişikliği olmuyor. Buna muadil bir ürün değil.
Ertesi günden e, selam veriyorum sizlere şu anda. Ürünün ertesi günkü akşama doğru olan etkisini göstermek istiyorum. Hiç beğenmediğim bir ürün oldu. Şimdi ben bunu aslında geçtiğimiz yazın sonunda almıştım. İki kere falan uyguladım. İlk uyguladığımda herhangi bir böyle etkisini görmemiştim. İkinci uyguladığımda da ellerimde böyle bir renk değişikliği gözlemlemiştim. İyi yıkayamadım herhalde elimi diye düşünüyordum. Sonra ben bu ürünü unutmuşum. Bir kenarda kalmış böyle. Geçen gün hatırladım. Aa dedim ben bunu bu videoya bir koyayım. Hem e, orada bir tekrar ilk izlenim gibi e, deneyeyim diye aylar aylar sonra deneme fırsatım oldu. Ve e, biraz da fazla kullanmış olabilirim. Yüzümde şu anda tüp patlamış gibi duruyor. Bakar mısınız? Yani renk tonumu sonradan değiştiriyormuş. Onu fark etmiş oldum. İlk sürdüğüm anda böyle bir renk değişikliği yoktu. Sonra çift aşamalı temizlik yaparak akşam yüzümü yıkadım. Gece baktım geçmiyor. Yani renk hala duruyor. Bir kere daha yıkadım. Sabah kalktım tekrar yıkadım. Banyo yaptım. Hala da yüzümdeki etkisi geçmedi. Sabah çok daha kötüydü. O yüzden kullanmayacağım bu ürünü. Sizlere de böyle ertesi günkü halini göstermek istedim. Eğer kullanmak isteyeniniz varsa, bu tarz ürünleri seviyorsanız çok kontrollü uygulayın. Damla damla damlatın, onu tavsiye ederim. Onun dışında böyle bacak vesaire bronzlaştırmak için belki kullanılabilir. Bence yüze iyi gelen bir ürün değil. Yani turuncu yapıyor yüzü çünkü hani bronz gibi değil de turuncu gibi yapıyor. O yüzden sevmedim maalesef ben bu ürünü.
Performansını beğenmediğim iki üründen bahsedeyim. Deborah Milano'nun Aqua Tint Lipstick isimli şöyle bir e, tintini aldım. üç numarasını, koral rengini aldım ben. Keçeli bir kalem bu arada. Uygulaması çok rahat aslında. Yayılıp bulaşmadığı için uygulama rahatlığı sağlayan bir ürün. Ama şimdi ben bunu bekletmeden hemen sileceğim. Çünkü bu etki var ya, geçmiyor arkadaşlar. İki gün geçmiyor. Elimin üzerine sürmüştüm denemek için mağazada. İki gün elimi yıkadım, geçmedi etkisi.
Ve rengini de hiç beğenmedim. Çok böyle neon gözüken bir ürün. Bu kadar neon dudak ürünleri bence böyle çocuk makyajı e, gibi duruyor. Böyle yüz boyama yapmışsınız gibi duruyor. O yüzden beğenmedim. Bu arada sileyim. Bekletmek istemiyorum. Çıkmazsa diğer şeyleri gösteremeyeceğim size. E, Deborah'nın çok ürününü beğenirim ama bu benden maalesef geçer not alamadı. Ben dudağıma süreyim, üç gün çıkmasın, zamp gibi yapışan bir tint arıyorum diyorsanız bakabilirsiniz ama ben özellikle bunun rengini hiç beğenmedim. Diğerleri de muhtemelen böyle neon olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bunu kullanmayacağım. Bir diğer sevmediğim alışveriş aslında hani performansı çok fena değil ama pratik bir ürün. Bir çanta ürünü gibi düşünebilirsiniz ama bundan daha performanslı ürünler var. Isana'nın Styling Stick isimli ürünü. Rossmann'larda satılıyor bu marka, biliyorsunuz ki şöyle kaş jeli gibi bir ürün ve bebek saçlarınızı yapıştırmak için kullanıyorsunuz. Hatta şurada deneyelim. Şöyle yapıştırıyor. Şimdi bu ürünü neden sevmedim? Bir kere bence çok ıslak bırakıyor saçı. Performansı bana çok yüksek gelmedi ve saçlarımı çok yağlandırdı. Böyle ıslak ıslak pis bir görüntü bıraktı benim saçlarımda. Belki hani saçlarım koyu olduğu için öyle olabilir. Sarı saçlarda o kadar gözükmeyebilir ama ben açıkçası beğenmedim. Ben bunun yerine sabun olan versiyonları kullanmayı daha çok seviyorum. Onda da benim birçok kişi beğenmiyor ama en sevdiğim Mix Up'ınki oldu. Çok pratik buluyorum. Saçlarımı topluyorum. Onunla hafif şöyle bir geçiyorum. Çok yoğun uygulamama da gerek kalmıyor. Topuz fırçamla üzerinden taradığımda mis gibi böyle jilet gibi bir görünüm oluyor ve gün boyu performansını kaybetmiyor. En popülerleri şunlardı. Bunlar kadar erime yapmıyor. Katı yapısı benim çok hoşuma gitti. Bunu da böyle hani çantamda taşımak amacıyla hem tarak hem ayrı bir ürün taşımayayım diye almıştım. Anlık kurtarıcı olarak kullanabilirim ama devamlı kullanım için benim sevdiğim bir ürün olmadı. Bir tane temizleme jeli aldım. Neutrogena'nın şu kremini çok sevince aynı serinin temizleme jeli olduğunu görünce denemek için aldım. Zerdeçallı Soothing Clear isimli bu kremini almıştım Neutrogena'nın. Çok güzel bir nemlendirici. Böyle hani çok yoğun nemlendirici değil de normal zamanlarda kullanabildiğim, yüzümün çok kuru olmadığı zamanlarda kullanabildiğim bir nemlendirici, kokusunu çok seviyordum. Aynı serinin miseler makyaj temizleme jelini aldım. Bunun da kokusu çok güzel. Yani kullanırken böyle bitki bitki kokuyor. O özelliğini çok sevdim. Suya dayanıklı makyajı bile kolayca çıkarır diye bir vaadi var ve stresli cildi yatıştırır diyor. Sivilcelenmeye yatkın ciltler için de uygunmuş. Aynı zamanda mineral yağ, silikon ve sülfat da içermiyormuş. Ben sevdim bunu. Gerçekten göz makyajını bile tertemiz yapıyor. Hatta çift aşamalı temizlik e, yapmanıza gerek kalmadan çıkarıyor. Ben tercih ediyorum çift aşamalı temizlik yapmayı. Çünkü hem daha iyi arındırdığını düşünüyorum hem de yüzüme daha nazik e, davranıyorum. Öncesinde yağ bazlı bir temizleyici kullandığımda. Merak edenleriniz varsa, almayı düşünenleriniz varsa etkili bir ürün. Bir tane marka gönderisi geldi bana. Bir süredir kullanıyorum ben bunu. Aromatica markasından. Kendi alışverişim değil ama Bundan da bahsetmiş olayım sevdiğim için. Aromatica markasının çay ağacı Tea Tree Calming Gel olarak geçen ürünü. Devasa da bir ürün. Bu şöyle bir jel arkadaşlar. Sivilceye meyilli, işte akneye meyilli bir cildiniz varsa onları kurutmaya yardımcı olan bir ürün. Ben özellikle yüzüme çok fazla uygulamadım. Denemek için uyguladığım oldu ama yaz aylarına geçerken benim omuz kısımlarında çok fazla sivilce çıkar. Böyle minik minik, hatta böyle ellerimle çok yolarım onları. Sırt bölgem biraz yağ e, üreten bir bölge benim. Sırtımda, omuzlarımda kullanmaya başladım. Şuralarımda da zaman zaman sivilcelenme olur. Bakın şunun gibi. Vücudumda kullanmaya başladım. Kurutuyor. Gerçekten etkili. Böyle ucu beyaz olan minik sivilceler e, oluyor. Onları böyle kuru kuru döküyor. Başarılı buldum. Kullanmaya devam ediyorum. İlerleyen zamanlarda da güncellerim size. Bir de şunlardan bahsedeyim. Ondan sonra yüzüme bir ten makyajı yapacağım. Göstermek istediğim renkli ürünler var. Onlardan da bahsedeceğim size. Ve şunu kullanacağız. Çok merak ediyorum. İki tane el kremi aldım. Frudia'nın şu el kremleri. Zaten bu markayı çok seviyorum. Yeni bazı kokuları çıkmış. Ben bu muzlusunu aldım ve hiç beğenmedim. Bu el kremlerinin performansına bayılıyorum. En sevdiğim el kremi bunlar ama bunun kokusu hiç bana hitap etmedi. Muzlu süt kokuyor, öyle söyleyeyim. Ne bekliyordun Irmak muzlu bir el kremi alırken diyecek olabilirsiniz ama severim diye düşünmüştüm. El kremi olarak sevdiğim bir koku olmadı. Maalesef ki elimde kaldı. Bir şekilde ayağımda falan filan kullanıp bitiririm bunu diye düşünüyorum. Açtım çünkü. Bu benim bu el kremleri arasında en sevdiğim iki tanesinden biri. Bir de sarı olanı, turuncumsu olanı e, çok seviyorum. Shea yağlı bir el kremi. Bir önceki videomda yanlış hatırlamıyorsam size bahsetmiştim. L'Occitane'ın viral olan şu el kremi var ya, bu bunun muadili arkadaşlar. Birebir aynı mı derseniz kokuları birebir aynı değil ama formülasyonları oldukça yakın. Anlamayacaksınız ama yine de göstereyim. Formülasyonları birbirine çok çok yakın. Yoğunlukları, kıvamları birbirine çok çok yakın. Bunun kokusu bence çok daha güzel. Elde bıraktığı hissiyat aynı. Kesinlikle aynı. Bu kadar iddialı konuşuyorum. L'Occitane çok yüksek fiyatlı. Bence hiç o parayı vermenize gerek yok. Hatta bunun kokusu daha güzel olduğu için bunu tercih etmenizi öneririm. Bu da shea yağlı. Bu da shea yağlı bir ürün. Çok güzel, asla laf edemem. O fiyata değer mi derseniz bu tamamen tercih meselesi. Ve fakat etkileri aynı yani. İkisi de çok hızlı emiliyor. İkisinin de ele verdiği hissiyat birebir aynı. Ben zaten bunu çokça kez kullandım. Gönül rahatlığıyla e, söylüyorum. Bunu da tamamen merak ettiğim için böyle küçük boyunu almıştım. Karşılaştırmak için. Büyüğüne para vermeyeceğim mesela. Bununla yoluma devam edeceğim. Ten makyajımı yapıp geliyorum. Renkli ürünler göstereceğim size. Şimdi birkaç tane renkli üründen size bahsedeceğim. Önce kullandığımla ve sevdiğimle başlayayım. Beaulis'in Drop It isimli şöyle bir allığını gördüm. Bu hem lip gloss hem de Allık olarak geçiyormuş. Biliyorsunuzdur zaten, mutlaka görmüşsünüzdür. P H'a göre renk değiştiren bir ürün. Ben çocukken de bu tarz ürünler çok popülerdi. Allık olarak uyguladım. Çok sevmedim. Biraz yama yama duruyor ama tint olarak sevdim. Uygun fiyatlı eğer bulabilirseniz bakılabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Böyle uyguluyorum. Sürdüğünüz anda renk değiştirmeye başlıyor. Tint etkisi çok güzel. Dudakları kurutmayan da bir ürün. Tintler genellikle dudakları kurutur. Bunun yağlı bir özelliği olduğu için dudakları aynı zamanda nemlendirme özelliği de var. Yani daha doğrusu kurutmama özelliği de var. Yağ formlu ama böyle saçların yapıştığı yoğun yağlardan değil. Avon'un şu e, dudak yağlarına benziyor incelik, kalınlık olarak. Hafif dudaklarım renklensin diye kullanabileceğiniz çok tatlı bir ürün. Allık olarak da göstereyim. Ben çok sevmedim. Yani yapısı biraz böyle hani yapış yapış olduğu için çok tercih edeceğim bir ürün değil allık olarak ama yine de şöyle göstermiş olayım. Sürdüğünüz anda renk veriyor zaten. Şu şekilde. Doğal bir bitiş var. O açıdan güzel ama ben dediğim gibi yapı olarak e, allık anlamında beğendiğim bir ürün olmadı. Hemen şöyle fondötenimi kapatıyorum. Çok beğendiğim bir allıktan bahsedeceğim. Ama önce tintleri göstereyim. Flormar yeni tintler çıkarttı. Tint deyince aklımıza genelde pembe tonlar ya da kırmızı tonlar geliyor ama bu tarz tonların olduğu tintler çok üretilmiyor derken Flormar bu ürünleri çıkarttı. Ben bunları denedim, kullandım ve hoşuma gitti. Bakın ıslak mendille sildikten sonraki hali de Beaulis'in gayet güzel. Şimdi gelelim Flormar'ın bu tintlerine. İki rengini almıştım. Birisi sıfır iki numarası, birisi sıfır üç numarası. iki numarasını özellikle çok beğendim. Bunu uygulayarak başlamak istiyorum. Bu arada sakız kokuyorlar. İlk sürdüğünüz anda ıslak gibi, daha sonra hafifçe kurumaya başlıyor. Daha böyle mat bir e, görünüme ulaşıyor. Bu tarz tonlar tintlerde olmadığı için özellikle çok beğendim. Performansı aşırı yüksek değil. Çok kalıcı ürünler değil. Şöyle allık olarak da hemen göstereceğim. Renk tonu çok güzel. Dudakları hafif kurutan bir yapısı var. Mutlaka alttan çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Kupkuru yapmıyor ama yine de çok hafif bir gerilme yaşayabiliyorsunuz. O yüzden nemlendirmekte fayda var. Böyle bir tonu var. sıfır üç numarayı da yüzümün bu tarafında allık olarak göstereyim. Bu da biraz daha turuncumsu, şeftalimsi bir renk. Bu da allık olarak bu şekilde gözüküyor. Bu arada biraz sıvı bir formülasyonu olduğu için çok ince yapılı ten ürünleriyle bence çok daha güzel oluyor. Daha kalın ten ürünleriyle uyguladığınızda çok hafif alttan açılma yapabilir. Evet, bekledikçe etkisi de bu şekilde gözüküyor. sıfır iki numaranın. Dudaktaki duruşu bu. Yanaktaki duruşu bu. Bu da sıfır üç numaranın yanakta duruşu. Dudakta da göstereceğim. Önce bu tinti silelim, ne kadar etkisinin kaldığını görelim.
Bayağı bir yok oldu. Ama tabii ki etkisi var. Fakat yağlı şeyler yediğinizde gün içinde iyice kayboluyor. Hani Flormar'ın şu tintlerinin e, kalıcılığını, etkisini beklemeyin bu ürünlerden. sıfır üç numaranın dudaktaki duruşunu da göstereyim. Bu da sıfır üç numaranın dudakta duruşu. Bence bugüne kadar üretilmiş tintler arasında renk anlamında e, fark yaratan bir ürün olmuş. Allık olarak da kullanılabiliyor olması güzel. Ama dediğim gibi kalıcılıkları çok çok yüksek değil. Yanaklarımı nötrleyeceğim. Son iki tane daha allık göstereceğim size. Bunlardan bir tanesi çok başarılı arkadaşlar. Liked'ın şu allığı. Bunu daha önce TikTok'ta denemeli olarak göstermiştim. Benim böyle geç keşfettiğim bir allık oldu. Birçoğunuz kullanıyor musunuz zaten. Krem allıklarından beş yüz altı numaralı Pink Dream rengi. Şöyle bir allık. Bunun neye muadil olduğunu da söyleyeceğim. Bir de Liked'ın bir koleksiyon ürünü. Bunu da hiç kullanmadım. Aylardır çekmecemde duruyor. Şöyle bir hani galaksi temalı. Böyle bir ton. Bu tarz bir allık tonum olmadığı için bunu da denemek için almıştım. Hala satışı var mı bilmiyorum. Bunu deneyeceğiz. Şimdi birini bir tarafa, birini bir tarafa uyguluyorum. Bununla başlayalım. Bunu çok sevmemin sebebi kendiliğinden ışıltı barındırması. Biliyorsunuz ki highlighter kullanmayı çok sevmediğim için kendiliğinden ışıltılı allıklar benim daha çok tercih ettiğim allıklar oluyor ve etkisine bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu? Kalıcılığı da hiç fena değil. Çok değil. Yani biraz uçuyor gün içinde ama pırıltısını kaybetmiyor. Bence tam bir fiyat performans ürünü. Bakar mısınız bitişine? Ve bu neye benziyor biliyor musunuz? Benim yine çok sevdiğim Kiko'nun stick krem allıklarının sıfır iki numarasına çok benziyor. Bitiş olarak bayağı benziyorlar. Şöyle elimin üzerinde göstereyim. Hatta Like daha güzel yani. Bakın şu taraftaki Kiko, bu taraftaki Liked. Işıltıları çok çok benziyor. Yüzdeki duruşlarını ben çok beğendim. Bunu da zaten böyle ışıltılı e, highlighter sürmüşüm gibi bir etki yarattığı için çok severek kullanırım. Buna kesinlikle bakın, bulursanız bu tarz tonlu allıkları seviyorsanız kaçırmayın derim. Şimdi şunu e, deneyelim. Bunu daha hiç uygulamadım. Bakalım nasıl gözükecek. Bu tarz tonlu bir allığım hiç yoktu. Şu fırçamla dağıtayım. Çok alakasız ama. Pigmenti çok yok. Ama zaten pigmenti çok olsaydı fazla bağırırdı yüzde. Ama kat kat uyguladığınızda artıyor. Evet, bu mat yapılı bir allık. Ambalajına baktığınızda böyle biraz galaksi teması olduğunu görünce daha böyle ışıltılı bir şey bekliyor insan ama mat bir allık. Sadece biraz daha ıslak bir görünüm var. Krem olduğu için. Alttan hafif hafif açıyor ten ürününü.
Şöyle. Wow olmadım ama şuna bakar mısınız? Bu çok güzel. Yani Like'tan alınabilecek en güzel ürünlerden bir tanesi bu allık. Bu arada dudaklarım da iyice kurudu. Bunu da silerek bir kalıcılığına bakalım. Evet, bu da bu şekilde. Çok yüksek değil kalıcılıkları. Bayağı kayboluyor yani dudakta. Denemek istediğim, benim için de ilk izlenim olacak Deborah'nın sıfır dört numaralı dudak kalemini kullanacağım. Deborah'nın dudak kalemlerini çok seviyorum. Bu sıfır dört numarasını da Chestnut'a benzeterek almıştım ama hiç alakaları yokmuş. Yani Chestnut yanımda yoktu. MAC'in Chestnut'ı. Ama güzel bir ton çıktı. Yani çok alakasızlarmış bu Chestnut. Bu da Deborah yani. Hiç alakaları yokmuş. Kör olmam lazım yani bunları muadil <laughs> görebilmem için. Üzerine de TikTok'ta viral olan, TikTok'un bana aldırdığı bir e, üründen e, kullanacağım. Avon'un Mocha isimli ruju. Bu çok viral bir rujmuş. Çok popüler bir nude rujmuş. Ben de denemek için almıştım. Üzerine de bunu uygulayacağım. Deborah'nın dudak kalemlerinin sürümü çok rahat. Yağ gibi kayıyor uygularken. O yüzden böyle konforlu bir uygulama sağlıyor. Fakat kalıcılıkları biraz düşük. Çok yağ gibi kayan dudak kalemleri zaten genelde kalıcılıkları düşük oluyor. Bunların da öyle ama renk tonları çok güzel oluyor. Böyle bir tarçınımsı bir kahve gibi düşünebilirsiniz. Şöyle hafif parmağımla yayıyorum ama onu yaptığımda bile yok oluyor. Bu da bu şekildeydi. Şimdi Avon'un bu mocha rengini uygulayacağım. Çok güzel. Bu da sürümü çok rahat bir ruj. Yapısı böyle nasıl diyeyim, ipek gibi bir doku bırakıyor dudakta. Böyle hani kaygan değil de daha pütürlü bir yüzeyi var. Kadifemsi demek daha doğru, evet. Kadifemsi bir e, dokusu var bu rujun. Viral bir ürünmüş. Ben bilmiyormuşum. Keşfetmiş oldum sizin sayenizde. Son olarak da gelelim kirpik kıvırıcıya. MAC'in kirpik kıvırıcısıyla karşılaştıracağım. Benim MAC kirpik kıvırıcım çok eski bu arada. Lastiğini artık yenilemem gerekiyor ama hala yenilemedim. MAC'inki şu şekilde parmağınızı geçirebildiğiniz. For Your Beauty'ninki ise şu şekilde. Şimdi bir tarafı bununla kıvırıyorum. Bakın bu şekilde yukarı kaldırdım. Şimdi buna bakalım. Kirpikleri bir kere ayırdı. Tarağı güzel. Wow, güzel. Kirpikleri ayırarak kıvırdığı için beğendim ben bunu. Gayet iyi. Çok başarılı. Uygun fiyatlı bir mucize bulduk arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim size. Benim bu kirpiklerim, özellikle dış tarafı, genelde bu tarafıma yaptığım için kirpikler biraz daha karışık. Tarayarak kıvırdığı için o karışıklığı açtı resmen. Yakına alayım sizi. Şöyle yakından bir kez daha kıvırıcılığını gösteriyorum.
Kirpikleri ayırarak kıvırıyor. Çok hoşuma gitti bu özelliği. Bayağı iyi. Ben daha önce Sephora'nınkini kullanmıştım. Flormar'ınkini kullanmıştım. Dior'u bir arkadaşımda denemiştim. Tek sefer ama hani çok karşılaştırabilecek kadar e, konuşamam. Bobbi Brown'unkini biliyorum. MAC'inkinin şöyle bir güzelliği var. Kalıcılığı çok uzun süre gidiyor. Yani o düşmüyor kirpikler. Bakalım bunu da maskara sürmeyeyim. Bir bakayım ne kadar kalacak. Performansı çok başarılı. Aynı MAC gibi kıvırdı yani. Kalıcılığı da iyiyse buna bakın derim. Hiç hani MAC'e para vermenize gerek olmayabilir. Güzel bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, son zamanlardaki kozmetik alışverişimin uygun fiyatlı partı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ben güzel keşifler yaptığımızı düşünüyorum. Sizin son zamanlardaki keşifleriniz var mı? Neler? Benimle bunları yorumlarda paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.